Hemen konuğumu takdim edeyim. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Barış Adıbelli bizlerle birlikte olacak sevgili seyirciler. Bağlantımız hazır mı? Arkadaşlarımdan bir teyit alayım. Hocamızı görebilecek miyim ben? Evet hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Şimdi olan son durum ortada. Zaten asker sayısı, ekipman sayısı, teçhizatı hayli fazlayken Rus ordusu yeni birlikler gönderiyor. O görüntüleri Anadolu Ajansı duyurdu bizlere. Siz bu tabloyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yeni güne uyandığımızda farklı bir tabloyla karşı karşıya kalabilir miyiz? Putin neden bu kadar agresif bir tutum izliyor?
Ya şimdi şunu söyleyelim, aslında başından itibaren belliydi zaten Donetsk ve Luhansk'a asker sokacağı. Bu yönde hem açıklama yaptı, hem kararname imzaladı, hem parlamentodan onaylandı, hem de şimdi yeni buradaki yönetimler, sözde yönetimler bir mektup yazarak Ukrayna saldırganlığı karşısında yardım istediler. Şimdi Putin kendisine göre bir meşruiyet zemini de hazırlamış. Tıpkı 2015'te Suriye'ye Birleşmiş Milletler Anlaşması'nın 51. maddesi gereğince yardıma gittiği gibi ki kolektif güvenlik, kolektif meşru müdafaa hakkını bu madde sağlıyor. Şimdi buradaki unsurları devlet olarak tanıdığı için onlar da aynı anlaşmadan yararlanıyor diye görüyor ve 51. maddeyi kendisine bir meşru zemin olarak görüyor. Zaten biraz önce bağlantınızda da söylendi. Anayasa reformuyla ulusal çıkar ve güvenlik artık uluslararası hukukun üzerinde değerlendiriliyor. Şimdi tabii Putin'in Ukrayna planı çok en başından hazırlıklı bir plan, onu söyleyelim. Anlık bir gelişme değil. Başından itibaren diplomasinin bir işe yaramayacağını Putin biliyordu. Zaten o yaptığı ulusa sesleniş konuşmasında da uzun bir metin okudu. Biraz önce de yine bahsedildi. Daha önce de bunu makale olarak yayınlamış. Yani aslında teorik ve kuramsal altyapısını, meşruiyetini hazırlamış Rusya. Ve siz de biraz önce bahsettiniz, hani milliyetçilik, Rus milliyetçiliği üzerinden, evet aynen Rus milliyetçiliği ve tarihsel o yayılma emellerini bir kez daha sergileyerek gidiyor. Ancak burada tabii biraz önce gösterdiğiniz senaryolar var. 4 senaryo. Onlar önemli. Hemen hemen hepsinin olabilirliği var ama ben biraz önce Zelenski'nin o son dakika yaptığı açıklamada biz Rusya ile savaşmak istemiyoruz, bu konuda masaya oturmak istiyoruz ama Putin'e ulaşamadım demesi çok önemli. Artık Zelenski'den anladığımız kadarıyla bir çaresizlik içerisinde Ukrayna. Zira Amerika Birleşik Devletleri bugün ilginç bir açıklama yaptı. Hiçbir senaryoda Rusya ile karşı karşıya gelmeyeceğiz dedi. Savaşmayacağız dedi. Artı Ned Price, Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü de dedi ki Hiçbir şekilde Ukrayna'ya asker göndermeyeceğiz. Şimdi üst üste bunları bindirdiğiniz zaman bunları Putin çok iyi görüyor ve okuyor. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin hiçbir şekilde adım atmayacağı, sadece bu işi ekonomik yaptırımlar üzerinden götüreceğiz söylemi Rusya'ya daha fazla bir motivasyon kaynağı sağladı. Yani dikkat edin, hemen o açıklamaların arkasından Donetsk ve Luhansk'a tankların girdiği haberleri gelmeye başladı. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri bir adım atıyor, ardından Rusya bir adım atıyor. Amerika bir adım atıyor, Rusya bir adım atıyor. Ama burada biraz önceki senaryoda bana göre şu anda belki en tehlikelisi Zelenski yönetimine karşı bir darbe. Yani Ukrayna Silahlı Kuvvetleri içerisinde tabii Rusya'ya sempati duyan veya Rusya yanlısı ne kadar üst düzey asker var tam o bilinmiyor. Ama yani Ukrayna'nın kendi içerisinde de Rusya'ya sempati duyanların olduğu yüksek bir sayıda oranda olduğu da söyleniyor. Dolayısıyla Zelenski yönetiminin giderek kan kaybetmesi ve Batı'dan istediği askeri desteği alamaması ve kaderiyle baş başa kalması ki biliyorsunuz yedekleri görev başına çağırdılar askerler ve aynı zamanda OHAL ilan edildi bugün. Artık iş başa düştü. Yani koskoca dünyanın en büyük kara gücüne sahip olan Rusya'nın karşısında Ukrayna tek başına savunacak ve Amerika Birleşik Devletleri ve öteki ülkeler sadece söylem ve ekonomik yaptırımlarla, ya o da ne kadar etkili olur? Yani askeri bir hamleye karşı ekonomik önlemlerle siz bir müdahalede yapabilir misiniz? Eğer yapar da başarılı olursa dünya harp tarihine geçecek bu. Ancak burada muhtemelen Donbas'ı tamamıyla alacak. Ama şu da tehlikeli bir açıklama. Yani Putin'in Ukrayna'yı hiçbir şekilde devlet olarak görmemesi demek Ukrayna'nın içinde ilerleyeceği anlamına da geliyor. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri bakın başından beri hep söyledi. Hatta pek itibar etmedik, abartıyor falan da dendi. Ukrayna'nın kendisi de dedi ama bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin hemen hemen söylediği her şey çıktı. Yani o plana göre de adeta Rusya ilerliyor. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri diyor ki Kiev'e kadar gelecek.
Evet.
Şimdi bu da önemli. Dolayısıyla bu Ukrayna'nın içinde bulunduğu durum büyük ihtimal Zelenski yönetiminin görevden gitmesini de sağlayabilir. Bu darbeyle olur veya başka bir şekilde olur ama Rusya bu yolu da deneyecek gibi gözüküyor.
Evet.
Ve evet, Rusya da barış.
Peki Barış Hocam, dünya izleyecek mi bunu?
Buyurun.
Eğer Rusya Donbas'tan sonra daha ileride giderse Amerika Birleşik Devletleri, NATO, Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği ülkeleri izleyecekler mi? Yani tek başına mı bırakacaklar Ukrayna'yı?
Efendim şimdi şu anda görünen tablo aynen böyle. Yani Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin yine şeye çağırdı Ukrayna acil toplantıya. Her gün toplanıyor zaten. Yani burada yapılabilecek bir şey yok. Tartışılıyor, bitiyor. Tartışılıyor, bitiyor. Herhangi bir karar çıkmaz zaten. En başta Çin ve Rusya var. Veto güçleri var. Dolayısıyla dünya izleyecek. Yani Amerika Birleşik Devletleri de artık o noktaya getirdik. Yani Rusya alacağını alsın, buradan gitsin diye der gibi her gün kademe kademe Rusya ilerledikçe yeni bir yaptırım. En sonunda herhalde Ukrayna diye bir devlet kalmayacak ortada. Böylece de sorun çözülecek Amerika Birleşik Devletleri için. Ama burada şu nokta var. Şimdi burada evet Rusya'da biz diplomasiye hala şans tanıyoruz diyor ama bundan sonra <clears throat> affedersiniz, bundan sonra barışın şartlarını Putin kendisi belirleyecek. Zaten geçtiğimiz gün açıkladı. Dedi ki NATO'ya üye olmayacaksın. Buradaki devletleri tanıyacaksın ve her şeyden önemlisi Kırım'ı tanıyacaksın. Zaten ana meselelerin başında Kırım geliyor. Yani bir şekilde Rusya Kırım'ı kendi elinde tutabilme adına bu bölgedeki işgali genişletip tekrar bunu pazarlık masasına getirip bir koz olarak burada kullanacak. Buradan belki bir taviz verecek. En azından diyecek ki ben Kiev'e gelmeyeceğim. Belli bir noktada duracağım ama karşılığında siz de bana Kırım'ı en azından tanıyın, kabul edin. Şimdi Ukrayna'dan istediği bu. Onun için Zelenski'nin telefonlarına evet çıkmayacak. Çünkü barış şartlarının oluşmasını istiyor. O da askeri sahada ne kadar inisiyatif kazanabilirse Rusya onu kazanacak ve Amerika Birleşik Devletleri de buna maalesef çanak tutuyor. Her gün yaptığı açıklamada ısrarla savaşmayacağını, ısrarla asker göndermeyeceğini, NATO'nun bu işe girmeyeceğini söyleyerek resmen Putin'i Ukrayna'nın daha içlerine davet ediyor. Şimdi bunu gören Rusya devam edecek ve en sonunda kendi istediği barış şartlarını masaya koyacak. O güvenlik garantilerini de kendisi tanıyacak. Abi Rusya şunu da diyor, biz barışı yaparsak Ukrayna ile yaparız.
Evet.
ABD ve NATO ile yapmayacağız. Dolayısıyla Ukrayna'ya da bu yönde bir çağrısı var. Tek başına bizde barış yapacaksan şartlarımız ortada, kırmızı çizgilerimiz ortada. Bunu kabul ettiğiniz zaman yeni Ukrayna'yı da kabul etmiş olacaksınız. Dikkat edin, yeni Ukrayna diyorum. Çünkü artık bundan sonra o Donbas'tan geriye döner mi? Çok da Putin'in ve Rusya'nın Kremlin'in açıklamaları dönecek gibi değil. İşin ilginç yanı Avrupa ve Amerika'da zımnen bunu destekliyor maalesef.
Peki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın attığı adımları nasıl yorumlarsınız? Hem Rusya hem Ukrayna bizim için çok önemli dedi ve geride bıraktığımız günde önemli bir görüşme gerçekleştirdi. Putin'le bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi ve Türkiye'nin üzerine düşeni yapmaya hazır olduğunu bir kez daha dile getirdi. Bu adımları nasıl yorumlarsınız?
Tabii bugün yapılan açıklama, yapılan görüşmeler özellikle her iki ülkeden de vazgeçemeyiz. İkisi de bizim için <clears throat> önemli ve bu bağlamda iki ülkeyle de bir arada olacağız. <clears throat> Affedersiniz dedi. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu çıkışı tabii çok önemliydi. Zira hem NATO üyesiyiz biz, aynı zamanda bir Karadeniz ülkesiyiz ve Karadeniz'e en uzun kıyısı olan ve tarihsel süreçte de aslında Ukrayna-Rusya denkleminin içinde olan bir ülkeyiz. Osmanlı Devleti'nden bu tarafa bakarsanız. Dolayısıyla hem tarihsel perspektifte hem jeopolitik hem diplomatik perspektifte Türkiye aslında burada ana aktör. Bakın dikkat edin, ne Avrupa ne NATO ne Amerika Birleşik Devletleri'nden böyle bir açıklama gelmedi. Türkiye dışlayıcı değil, tam aksine kucaklayıcı bir açıklama yaptı. Gerçekten bugün ben dünya kamuoyu içinde sürpriz olduğunu düşünüyorum. Bu açıklama da Putin'in çok hızlı bir şekilde Sayın Cumhurbaşkanı'nın telefonuna dönmesi, hızlı bir şekilde bu görüşmenin yapılmasına da bir zemin hazırladı. Ben gerçekten önemsiyorum. Türkiye hala diplomasinin olabileceğine inanıyor. Ben şu aşamada Putin'in Türkiye ziyaretinin de hala gündemde olmuş olması ve buraya gelecek olması bir umuttur, bir ümittir, bir sürpriz olabilir. Zelenski ile burada bir görüşme ayarlanabilir. Dolayısıyla bir noktadan sonra Rusya da ister istemez diplomasi çözüm yollarını aramaya başlayacak. Onun için şu anda Türkiye'nin bu yaptığı hamle herhalde şu savaş ortamında, çatışma ortamında en iyi diplomatik girişim olarak görünüyor. Çünkü Türkiye barışın ve diplomasinin dilini kullanıyor. Çatışma, tehdit, yaptırım gibi kavramları bir tarafa bıraktık. Zaten bu ekonomik yaptırımlar hani uluslararası ilişkilerde savaşa varmayan zorlayıcı yöntemler olarak gözükse de çok da uluslararası politikada etkisi olan sonuçlar getirmiyor. İşte önümüzde iki tane örneği var. Biri İran, bir diğeri de Kuzey Kore. Yıllardan beri ekonomik yaptırım altında tek zarar gören halklar. İki ülkenin halkı. Dolayısıyla Ukrayna'nın meselesinde de Rusya'ya karşı yapılacak böyle bir yaptırımın da getirisi en fazla Rus halkına zarar olur ama devlet olarak Rusya güçlü, bundan ne kadar geri adım atar?
Evet.
Bu şey uzayan, sonu gelmeyen bir çatışma sürecine girerse Avrupa, çünkü Avrupa'nın içinde Ukrayna nihayetinde Orta Doğu'da veya Uzak Doğu'da değil. Bu Avrupa'nın da geleceği açısından sıkıntılı. Daha şimdiden Kuzey Akımı 2 problem olmaya başladı. Önümüzdeki günlerde muhakkak Avrupa'da zorlamaya başlayacak Rusya'yı diplomasi masasına gelmesi için.
Peki tam da bu konu üzerinden devam edelim. Yaptırımlar konuşulurken ne gibi yaptırımlar alınır acaba diye sorarken en dikkat çeken hamle Almanya'dan geldi. Kuzey Akım 2 projesinin ruhsatını iptal etti ama Almanya diğer ülkelerden biraz daha farklı, enerji açısından Rusya'ya bağımlıydı. Avrupa Birliği'nden de bunu destekler bir açıklama geldi. Çok bağımlı kalmışız şeklinde. Şimdi bu nasıl etkileyecek hem Avrupa'yı hem Almanya'yı, ama aynı zamanda bir yaptırım var. Elbette ki Rusya kanadında da bir etkileşimi olacaktır bunun mutlaka. Etkisi olacaktır.
Muhakkak olacak. %51 deniyor Almanya'nın bağımlılığı açısından Kuzey Akım 2'ye ve Almanya'nın da kırmızı çizgisiydi. Onu söyleyelim. Merkel döneminde Almanya'nın kırmızı çizgisiydi ve Biden çok baskıda bulunmasına rağmen Almanya bir şekilde Kuzey Akım 2'yi bunun dışında tutalım demiş idi. Ha acaba şimdi Merkel görevde olsaydı başka bir senaryo olur muydu? Bence olurdu. Biraz daha diplomasiye yakın başka bir şey olabilir. Çünkü Rusya Merkel'in politikalarına, Merkel'in düşüncelerine saygı duyuyordu. Onu biliyoruz. Şimdi dolayısıyla burada tabii Almanya'nın böyle bir karar alması Açıkçası kendi açısından bir jeopolitik intihar. Yani enerji açısından özellikle bu kadar bağımlılık. Tabii Avrupa'nın öz eleştiri yapması ama bunun alternatiflerini yapabilmesi lazım. Şimdi burada da bakın yine dönüyor dolaşıyor, iş Türkiye'ye çıkıyor. Yani bir şekilde Türkiye'nin enerjiyi Avrupa'ya, Batı'ya taşıyan bir koridor haline gelmesi olay. Yani hep biz bunu söyledik. Türkiye dedik ne politik ne ekonomik bir tercih. Türkiye jeopolitik zorunluluktur. Yani Türkiye'yi göz ardı edemezsiniz. Şimdi gelinen noktada enerji, Asya'daki enerjinin Avrupa'ya ulaşmasında, hatta Doğu Akdeniz'de iptal edilen İsmet'in bile yeniden kurgulanıp Türkiye üzerinden Avrupa'ya getirilmesi şu anda gündemde. Bunların hepsi Türkiye'yi enerji taşıyıcı önemli bir ülke haline getirdi. Artık bakın günümüz jeopolitiğinde sadece enerji üreten ülkeler değil, aynı zamanda bu enerjiyi dünya piyasalarına taşınmasına vesile olan, yardımcı olan taşıyıcı ülkeler de jeopolitik açıdan çok önemli hale geldi. İşte Türkiye'de önümüzdeki günlerde bu yönde daha da parlayan bir ülke haline gelecek. Şimdi tabii burada Kuzey Akım 2 ile ilgili şöyle de bir senaryo olmuş olabilir. Yavaş yavaş bahar ayına doğru geliyoruz. Ağır kış şartları da yavaş yavaş düzelecek. Şimdi burada ister istemez Avrupa'ya da Almanya'ya da bir zaman kazandırma meselesi, en azından bir yaptırım adına bunu yaptılar ama önümüzdeki bahar ayında yaza doğru bu meseleyi çözüme kavuşturmak için bir zaman aralığına sahip olacaklar. Fakat Amerika Birleşik Devletleri de biliyorsunuz karar aldı. Yani CAATSA'ya bunu bağladı. Yapımcı firmalara bir yaptırım getirdi. Yani Amerika sanki bu Kuzey Akım 2 konusunda Almanya'nın fikri ileride değişmesin diye bunu adeta bir mühürledi. Yani işte bu meseleleri çözecek ama Rusya bu konuda çok ben endişesi olduğunu zannetmiyorum. Rusya her halükarda gaz almaya devam edersiniz. Hatta Medvedev ne dedi? 2000 euroyu vermek zorunda kalırsınız. Bunu da siz kendiniz tercih ediyorsunuz dedi. Rusya'nın pek gazı şu aşamada bir silah olarak kullanmayı düşünmüyor ama en azından Rusya buradan da kar etmeyi galiba gündemine almış vaziyette Medvedev'in açıklamalarına göre. Tabii şimdi şu bir gerçek, yani Amerika Birleşik Devletleri toptan ne tür bir ekonomik yaptırım getireceğini bir türlü açıklamıyor. Bakın bugün ne dedi Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü? Her gün bir adımına karşı Rusya'nın biz de bir adım yeni bir ekonomik yaptırım getireceğiz. Giderek bu ekonomik yaptırımların yalnız şiddet derecesi de artmaya başladı. İşte şimdi Rusya'daki zengin iş adamları, yani bu en azından Rus iş dünyasında hakim olan figürlere karşı bir yaptırım kararı gelecek. Daha finansal olarak Rusya'yı tamamen Batı sisteminden dışlayacak bir hale gelecek. Şimdi bir Çin faktöründen bahsediliyor.
Çin'in bu konuda Rusya'ya bir mali yardım sözü verdiği söyleniyor ama bu Çin'in ne kadar bu Çin'in Rusya'yı destekleyeceği o da tartışılır bir noktada. Çünkü Çin'in son dönemde inişli çıkışlı değişen dönüşen bir takım şeyler var. Yani bugün yine Rusya'ya destek verdi ama geçtiğimiz günlerde Münih Güvenlik Konferansı'nda Çin Dışişleri Bakanı bambaşka bir açıklama yaptı. Biraz daha Rusya'ya itidal çağrısında bulunur. Uluslararası toplumla yürüme noktasında. Şimdi Çin'in önündeki nokta şu. Bakın Çin'in geleneksel dış politikası şu. Kendisini ilgilendirmeyen, kendi ulusal güvenliğiyle, dış politikasıyla veya herhangi bir kendisini bağlayan bir mesele olmadığı sürece bütün sorunlara eşit mesafede duruyor, uzak duruyor. Yani taraflara eşit duruyor. Dolayısıyla bu meselede Çin şunu düşünüyor. Yani Rusya ile birlikte hareket ederse tüm Batı için de karşısına alacak. Oysa Çin'in son dönemde özellikle Amerika Birleşik Devletleri ile bozulan ilişkileri düzeltme arayışı içinde olduğunu biliyoruz. Avrupa ile önemli yatırım anlaşmaları imzaladı. Kuşak ve yol Avrupa'da devam ediyor. Diğer dünyanın diğer bölgelerinde devam ediyor. Şimdi Rusya ile birlikte hareket edip tüm bunları tehlikeye atar mı? Bu ayrı bir tartışma noktası. Dolayısıyla bir noktaya kadar belki Rusya'ya ekonomik olarak destek verir ama uluslararası toplum nezdinde bir cepheleşmede Rusya ile birlikte özellikle siyaseten hareket eder mi? Bu bambaşka bir şey. Bir de şu noktaya müsaade ederseniz değinmeme izin veriniz. Şimdi Tayvan-Ukrayna benzetmesi var. Yani bu çok bambaşka şeyler. Yani bir kere her şeyden önce Tayvan bağımsız ve egemen bir devlet değil. Bütün dünya çapında hem dünya hem de Amerika Birleşik Devletleri hatta kağıt üzerinde de olsa Tayvan'ı 1971 yılından bu tarafa Çin'in bir parçası olarak kabul ediyorlar. Dolayısıyla Çin de Tayvan konusunda barışçıl birleşme adını verdiği bir politikası var. Yani Tayvan'ı işgal etmek gibi bir Çin'in hiçbir zaman gündemi olmadı. Hep bu yönde evet bazı askeri manevraları oldu ama Tayvan'da zaman zaman ayrılma gibi söylemler ortaya çıkınca Çin böyle bir gövde gösterisi yapıyor. Ama Çin'in ana stratejisi barışçıl birleşme. Dolayısıyla kendisine ait olan toprak parçasını Çin neden işgal etsin? Bu meselenin bir de Ukrayna'yla da hiçbir benzerliği yok.
Evet.
Ukrayna egemen bağımsız bir devlet. Şimdi dolayısıyla bu da gündemde tutularak meselenin Karadeniz'den bir şekilde Çin'e, Güney Çin Denizi'ne doğru kaydırılarak daha böyle Rusya'yı hem batıda hem doğuda sıkıştırma, özellikle aslında Çin'e gözdağı verme adında bunu kullanıyorlar Batı. Çünkü Çin'e eğer Rusya'ya yaklaşırsan biz de senin kırmızı çizgilerine yaklaşırız.
Evet.
Onun için Çin tüm bunları göz önünde tutarak ortalama bir yol belirleyeceğini ben düşünüyorum. Onun için açıklamalarında sürekli farklılık oluyor. Önümüzdeki günlerde daha da netleşecektir bu.
Sayın Adıbelli, bir sorum daha olacak size. Şimdi Putin'in Karadeniz'de farklı bir senaryo üzerinden ilerlediği de söyleniyor.
Buyurun.
Örneğin işte Kırım'ı ilhak etmişti. Mariupol üzerinden Ukrayna'nın denizle olan bağlantısını kesmeye çalıştığı konuşuluyor. Eğer böyle olursa Rusya Karadeniz'deki kıyı şeridini de uzatmış olacak. Bu sefer Türkiye'nin uzun bir kıyı şeridi var. Karadeniz'deki dengeler nasıl değişir? Türkiye'nin Karadeniz'de son yıllardaki enerji arayışı, attığı adımlar da önemli. Nasıl yorumlarsınız bunu?
Şimdi son yıllarda bir güç dengesi oluştu Karadeniz'de. Yani bir tarafta Rusya, bir tarafta Türkiye ve bu güç dengesi bir rekabetten öte bir işbirliği içerisinde. Zaman zaman biliyorsunuz Rusya ile ortak buralarda tatbikatlar da yapılıyor. İşte arama kurtarma gibi. Dolayısıyla bu güç dengesine Türkiye bağlamında dikkat ettiğini, Türkiye'nin de buna dikkat ettiğini görüyoruz. Zaten Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarındaki o inceliği de görüyoruz. Ve Rusya'nın bu konudaki karşılığını da biliyoruz. Ancak jeopolitik denklem bambaşka. Şimdi Rusya evet Karadeniz'deki etkisini artırmak istiyor ama şunu unutmayalım. Şu anda Rusya'nın birinci safhası başladı. Batı'da Ukrayna ve çevresindeki özellikle Kırım çok jeostratejik açıdan oldukça önemli. Bakın lütfen burada şu tespitimi söylememe izin verin. Kırım'a kim hükmederse, Kırım'a kim hakim olursa Karadeniz'e de o hakim olur. Bakın Rusya bunu çok iyi biliyor. Tarihten biliyor. Bakın Osmanlı Devleti ile bile Kırım üzerine mücadele edildi. Dolayısıyla Rusya Kırım'ı hiçbir şekilde pazarlık masasına yatırmayacak ve Kırım'ı olabildiğince etrafını daha da güvenli hale getirecek. Tekrar ediyorum. Kırım'a hükmeden tüm bu Karadeniz havzasına hükmeder. Rusya bunu biliyor ve en önemli sıcak deniz limanı biliyorsunuz Sivastopol'da Karadeniz filosunu yeniden oluşturuyor. Ama buranın bir noktası daha var. Sadece Ukrayna ile burayı tutamazsınız. Bir de doğuda Gürcistan var. Ve Gürcistan bu denklemin en önemli tamamlayıcısı. Unutmayalım. Rusya'nın en büyük endişesi Ukrayna ve Gürcistan'ın NATO'ya girmesiydi. Yani iki tane kırmızı çizgisi var. Batı'da Ukrayna, doğuda Gürcistan. Gürcistan da Rusya'nın Kafkaslara ve Hazar'a doğru giden ana kapısı. Dolayısıyla şimdi orayı kontrol ederken Gürcistan'ı gözden kaçırmayalım. Bakın Mart ayında NATO Gürcistan'la birlikte bir tatbikat yapacak. Şimdi bu tatbikatı Mart ayında bu ortamda gerçekleştirecek mi NATO yoksa erteleyecek mi? Bu da ayrı bir merak konusu. Eğer bunu da NATO yaparsa bu sefer Rusya ile başka bir kriz kapıda. Ve bu Ukrayna'nın üzerine bir de bunu eklediğimiz zaman bakın Avrupa'daki çatışma bir anda Kırım'dan Karadeniz'e kayıp gidecek ve bir ucu efendim Gürcistan'dan Kafkaslara ve Hazar'a kadar genişleyecek. Şimdi bir de bu sorun var. Yani bu da tartışılıyor, konuşuluyor. Onun için Mart ayındaki bu tatbikatta yani gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi onu bekliyoruz ve Amerika Birleşik Devletleri ile NATO nasıl bir adım atacak bu noktada onu da göreceğiz. Çünkü sonbaharda Austin, Amerikan Savunma Bakanı da Gürcistan'ı ziyaret etmişti ve ifadesi aynen şöyle: Gürcistan işgal altındadır Rusya'nın, bunu kınıyoruz. Güney Osetya ve Abhazya bağlamında.
Tekrar ediyorum, Gürcistan işgal altındadır. Bunu kınıyoruz. Şimdi özel kuvvetler, Gürcistan özel kuvvetlerine Amerikan özel kuvvetleri 3 yıldan beri eğitim veriyordu. Bu 2021 aralığında doldu süresi. Bir daha uzattılar bunu. Olası bir Rus işgaline karşı Amerikan özel kuvvetleri Gürcistan birliklerini şu anda eğitiyor. Şimdi aynı senaryo, Ukrayna'daki senaryo şimdi önümüzde Gürcistan'da var. Yani siz Ukrayna'da bir barışa ulaştıktan sonra mesele burada bitmiyor. Mesele bu sefer Gürcistan'da 2008'de yarım kalan bir mesele var. Şimdi o mesele, o hesabı Amerika Birleşik Devletleri kapatabilecek mi? Yoksa Ukrayna gibi onu da böyle açık kapı bırakıp Rusya'ya işgal ettirip sonra da biz burada savaşmak istemiyoruz diyecek mi? Aslında bütün süreç ne zaman başladı biliyor musunuz Cemile Hanım? 31 Ağustos'ta NATO ve Amerika Birleşik Devletleri hesapsız plansız Afganistan'dan çekilmesiyle birlikte bu süreç başladı.
Evet.
Yani oradaki Amerika Birleşik Devletleri'nin sergilediği tutum, yani ceketini alıp gitme olayı ve Orta Asya'da ortaya çıkardığı o güvensiz durum ve Kazakistan'da yaşanan olaylar Rusya'yı harekete geçirdi.
Evet.
Şimdi dolayısıyla böyle bir ortamda Kafkasların ve Hazar'ın önümüzdeki günlerde istikrarsızlığa kavuşması işten bile değil. Bakın, Putin'in Azerbaycan'la ittifak anlaşması imzalaması da çok önemli bir gelişme. Yani sanki her şey bu biraz önce bahsettiğimiz senaryoya karşı Putin'in Kafkaslar'da ve Hazar'da yeni bir hazırlığı olarak da değerlendirilebilir.
Evet, hepsi bir zincir sanıyorum hocam. Hepsini ayrı olarak değerlendirmemek ya da bu konuyu yalnızca Ukrayna meselesi olarak değerlendirmemek gerekiyor. Putin'in hep Rus milliyetçiliği üzerinden gittiğini düşündüğümüzde, göz önünde bulundurduğumuzda Kafkaslar, işte Karadeniz bölgesindeki yerler, örneğin Ukrayna ya da Sovyetler Birliği'nden ayrılıp yeni ülke olan diğer devletler, Rus nüfusunu barındıran yerler, yani hepsi bir bütün Putin'in gözünü çevirdiği yerler.
Kuşkusuz.
Çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınızdan dolayı yayınımıza.
Rica ederim efendim.
Kütahya Dumlupınar Üniversitesi öğretim üyesi Barış Adıbelli bizlerle birlikteydi sevgili seyirciler.
İyi yayınlar.